Herkese uzun bir aradan sonra yeniden merhaba. Yeni sezonumuz başladı. Dolayısıyla yeni videolarımız da yolda. Bunun müjdesini verebilirim. Kısa bir güncelleme yapmak isterim. Ekim ayı itibariyle bir iş değişikliği yaptım ve öğrencilerimi şimdiden çok özledim. Bu sezonun ilk videosunda dolayısıyla onlar için yapmak istiyorum. Pandemi olayları başlamadan önce çılgın gibi prova alıyorduk. Hem ortaokul korosuyla hem lise korosuyla. Emeklerimizin sonucunda da bir festivalde kilise konserimiz olacaktı. Diğer bütün etkinlikler gibi maalesef bizim konserimiz de programımız da iptal olmak durumunda kaldı. Buradan tüm öğrencilerime ve hatta bütün koro severlere sesleneyim. Gün gelecek, pandemi bitecek ve yeniden kol kola doya doya müziğimizde, provalarımızda ve konserlerimizde tekrar buluşacağız. Bir değil ama bir sürü konser vereceğiz ve bu zamana kadarki emeklerimizin karşılığını kesinlikle alacağız. Parçaya başlamadan önce bir bilgilendirme yapalım. Bu zamana kadar kanalda nasıl videolarla karşılaşmıştık? Mesela bir düetimiz olmuştu, kanonlarımız oldu ve müzikal terimlerle ilgili çeşitli bilgilendirmeler yapan videolar yayınlamıştım. Bu seferki parçamızda kısa ve öğrenmesi kolay melodilerimiz var. Fakat toplamda 6 tane partisyondan oluşuyor. 4 tane kadın partisyonu ve 2 erkek partisyonu. Biliyorsunuz videoların da artık bir formatı var. Önce parçayı söylemeyi öğreniyoruz, işte nasıl o sesi çıkartacağız vesaire. Ardından da bütün sesler birlikte nasıl duyuluyormuş diye sonunda böyle kare kare bir videomuz oluyor. Ben 4 kadın partisyonunu söylüyorum zaten. Onunla ilgili bir problemimiz yok. Ama acaba merak ediyor musunuz ki bu erkek partisyonunu kim söylüyor diye? Eğer ediyorsanız hemen açıklıyorum. Canım korom, eski korom, Folyo'da birlikte çalıştığımız. Ardından aynı zamanda olmasa bile okuldaş olduğum, çok sevdiğim canım dostum Ozan Türkan bana bu videoda eşlik edecek. Kendisi mükemmel ses miksajları yaptığı için bu altı sesli parçamızı da o mixledi. Dolayısıyla en sonunda bir akapella ziyafeti bizleri bekliyor olacak. Eğer siz de hazırsanız Evening Rise adlı parçamıza başlayabiliriz. Parçamızın yapısına değinecek olursak başlamadan önce, önce melodiyi duyuyoruz ve hep beraber söylüyoruz. Yani parçamız o esnada tek sesli. Ardından ikinci bir ses geliyor, alto ikiler. Alto ikilerle birlikte parça bir anda iki sesli hale geliyor. Sonra başka partisyon, başka, başka, başka derken toplamda 6 partisyonluk bir parça oluyor. İlk başta tek sesli başlıyor, parçayı bitirirken 6 sesli bir parça içerisinde olmuş oluyoruz yani. Dolayısıyla bunu böyle 6 katlı tatlı bir apartman gibi düşünebilirsiniz. İlk melodi partisyonunu herkes öğreniyor. Erkek, kadın fark etmez. Soprano, alto fark etmez. Birlikte öğreniyoruz. Ardından spesifik partisyonlara geçtiğimizde herkes kendi partisyonunu dinleyip öğrenebilir. Hazırsanız melodiyle başlayalım. Başlangıcımıza bakalım. Evening rise, Spirit come. Büyük bir aralıkla başlıyorum. Evening rise, spirit come ve aşağı başladığım yere geri dönüyorum. Müzikte de yer çekimi yasası geçerli olduğu için daha yukarı çıkmam gereken yerlerde biraz daha kuvvet uygulamam lazım yukarı çıktığım için. Aşağı inerken de kendimi frenlemem lazım. Çok gerektiğinden fazla aşağı inmemek için. Dolayısıyla yaptığımız ilk büyük aralıkta Evening rise, o aralığımızı güzel düşünüp Spirit come. İsterseniz elinizi şu şekle bile getirebilirsiniz. Come, yani taşıyarak söylememiz gereken bir bölüm. Ve devam ediyor. Sun goes down when the day is done. Aynı genişliği burada da gösterdim. Şimdi partisyonun ikinci kısmına bakalım. Mother Earth awakens me with the heartbeat of the sea. Fark ettiyseniz aynı başlıyor zaten. Mother Earth awakens me. Buraya kadar aynıydı. Hemen daha aktif bir şekilde with the heartbeat of the sea diye geliyor. Mother Earth awakens me with the heartbeat of the sea. Ne yaptım? Küçücük bir nefes koydum oraya. Bence yapabiliriz. Hiç problem yok. Bir kesinti olmuyor. Çünkü yeni bir cümle başlıyor ama zayıf bir vuruşta başladığı için biraz dikkat çekebiliyor ve aslında dikkat çekmesi bizim de hoşumuza gidiyor. With the heartbeat of the sea. Tekrar. With the heartbeat of the sea. Şimdi parçayı baştan önce birlikte söyleyelim. Ondan sonra sizi kendi başınıza bırakacağım. Bir pratikte kendi başınıza yapabilirsiniz.
Evening rise, spirit come. Sun goes down when the day is done. Mother earth awakens me with the heartbeat of the sea.
Sevgili Alto ikiler, şimdi geldik sizinle olan melodimize. Önce bakalım dinleyelim nasıl bir şey söylemem gerekiyormuş. Evening rise, spirit come.
Sun goes down when the day is done.
Hadi buraya kadar bir öğrenelim. Şimdi fark etmiş olacaksınız bence. Notalarımız arasındaki fark o kadar az ki ses olarak yarım ses yarım ses gidiyor. Biz buna kromatik yürüyüş diyoruz. Bu yürüyüşlerde özellikle çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü hem ara partisyonumuz, dolayısıyla hani karıştırma ihtimali çok daha yüksek bir partisyondur her zaman alto. En azından benim için öyle. Dolayısıyla hep taşıyarak gitmemiz lazım. Ne çok çıkmalıyız ne az inmeliyiz. Tam kıvamında olması lazım. Buyurun birlikte deneyelim.
Evening rise, spirit come. Sun goes down when the day is done.
Gene burada da neydi? Yer çekim ne diyor? Yer çekim kanunu. Ne dedim ya? Yer çekim yasası burada da tabii ki geçerli oluyor.
Sun goes down when the day is done.
Onu da güzel almamız lazım. İkinci bölüm nasılmış?
Mother earth awakens me with the heartbeat of the sea.
Aynı başladım. Nasıl başladım?
Mother earth awakens me with the heartbeat of the sea.
Burada özellikle dikkat etmemiz gereken aralık
The sea.
Birlikte deneyelim.
The sea.
Burada gördüğümüz dörtlü aralık özellikle neden önemli? Çünkü bu nota başka insanlarla buluşacak. Partisyonlarla işte soprano gelecek, bas gelecek. O notanın hep aynı kalması lazım bu dörtlü aralıkta.
The sea.
Şimdi gelin melodiyi bir kere birlikte söyleyelim. Ardından sizi yalnız başınıza bırakacağım. Siz kendi başınıza bir kere de pratik edin ve parçanın sonunda da kendiniz söylemeye çalışın.
Evening rise, spirit come. Sun goes down when the day is done. Mother earth awakens me with the heartbeat of the sea.
Sevgili Alto birler, gelin bakalım ne söylememiz gerekiyormuş bu parça içinde. Önce dinleyelim. Evening rise, spirit come, sun goes down when the day is done. Evet, alto 1 olmak böyle abidik gubidik melodileri ortaya çıkarmaktan geçer. Dolayısıyla buyurun gelin ilk baştan itibaren öğrenelim. Evening rise, spirit come. Parçadaki melodideki aralıklar yine küçük. Yani alto 2 kadar değil. Alto 2'yi belki dinlemek isterseniz onların çok daha başka bir dünyası var ama burada birazcık daha dikkat etmemiz gereken yine yer çekiminde aşağı inerken kendimizi güçsüz bırakmak. Hayır, güçlü bir şekilde devam ediyoruz. Evening rise taşıdım. Spirit come. Bunu da taşıdım ve devam ediyor. Burada asıl olaylar burada patlak veriyor. Sun goes down when the day. Çok güzel gitti. Her şey çok melodik. Sun goes down when the day is done. Buraya çalışalım hadi. Day is done. Evet, bayağı büyük bir aralık. Yani burada herhalde bu kadar aralığı gösteren başka bir partisyon yok. Day is done. Melodinin ikinci bölümü. Mother Earth awakens me, heartbeat of the sea. <clears throat> Alto 2'lerin daha pes bitirmesini düşünebilirdik. Fakat alto 1 çok daha pes bitiriyor melodisini. Dolayısıyla orada aşağı inerken yine taşıyorum. Heartbeat of the sea gibi düşünüyoruz. Bakalım nasılmış. Zaten başlangıcı aynı melodinin başındaki gibi. Hop. Mother Earth awakens me. Burada kafanızı karıştırabilecek bir şey var. Bas partisyonuyla alto 1 partisyonu duruyor. Mother Earth awakens me. Siz böyle aynı yerde kalıyorsunuz. Heartbeat of the sea diye bitiyoruz. Ama diğerleri with the diye bir şey koyuyor oraya. Yani ritmik yapıyı birazcık daha yoğunlaştıran bir şey var orada. Dolayısıyla orada aynı notada kaldığınızdan emin olmanız çok önemli. Mother Earth awakens me, heartbeat of the sea diye de parçayı bitireceğiz. Şimdi önce birlikte bir kere söylüyoruz, tekrar ediyoruz. Sonra sizi yalnız başınıza bırakıyorum. Parçayı kendi başınıza pratik ediyorsunuz. Ve sonra videonun sonunda buluşuyoruz tekrar.
Evening rise, spirit come. Sun Goes down when the day is done. Mother earth awakens me, heartbeat of the sea.
Bastın mı? <laughs> Sevgili baslar, hoş geldiniz. Şimdi ilk başta melodimizi öğrenelim, bakalım ne söylememiz gerekiyor. Sonra detaylara geçelim. Şunu hatırlatmam gerekiyor. Hatırlatmam gereken bir şey var. Benim sesim kadın sesi olduğu için şu anda bir alto partisyonu öğreniyormuşuz gibi olacak. Ama siz lütfen bunu kendi range'inizde düşünün. Kendi ses yapınızda düşünün. Aynısını tenorlar için de söyleyeceğim. Bütün erkek partisyonlarında eğer bir kadın şefle çalışıyorsak o zaman birazcık daha farklı bir algı oturtmamız gerekiyor. Buna dikkat edelim.
Evening rise, spirit come. Sun goes down, day is done.
Fark ettiyseniz tam bir bas partisyonu gerçekten. Aşağıda böyle herkesi mutlu eden bir bas partisyonu, bas melodisi. Başlayalım ilk baştan.
Evening rise.
Yer çekimi burada da devreye giriyor. Lütfen aldanmıyoruz yer çekimine ve güçlü bir şekilde tonu tutmaya gayret ediyoruz.
Evening rise, spirit come.
Aynı şey burada da geçerliydi. Devam ediyoruz.
Sun goes down.
Buraya kadar okey. Aralıklarla ilgili problem yok vesaire. Belki zurna burada zırt diyebilir.
Day is done, day is done.
Birkaç kere söyleyelim.
Day is
done. Nereden geldik buraya?
Down, day is done
gibi düşünebiliriz. Kafalar karıştı. Hemen oradan geliyoruz.
Sun goes down, day is done
gibi gidiyordu. Aralığım ne kadar büyürse ve ne kadar abuklaşırsa o kadar kuvvetimi yerinde tutmam gerekiyor ki doğru bir şekilde melodiyi söyleyebileyim. Yani soprano melodileri mesela daha kulağa aşina olduğumuz, böyle rahat ettiğimiz melodiler olur ama soprano haricindeki bütün partisyonlarda mutlaka böyle ekstra bir efor sarf edilmesi gereken bir aralık mutlaka çıkıyor. Böyle düşünebiliriz. Peki gelelim ikinci bölümümüze.
Mother earth awakens me, heartbeat Of the sea
diye bitireceğiz. Aynı başladı sayılır. Melodinin başındaki gibi oldu.
Mother earth awakens me.
Parçanın en pes bölümü burasıydı.
Awakens me, awakens me.
Bana bile çok pes yani. Bana bile derken alto değilim aslında.
Mother earth awakens me.
İki vuruş boyunca aynı notada tutuyorum. Burası neden zorlayıcı olabilir? Çünkü alto 1 ve bas partisyonu haricinde diğer partisyonlar burada ritmik yapıyı yoğunlaştıran bir harekette bulunuyorlar. With the diye bir şey söylüyorlar. Zaten göreceksiniz birazdan partisyonda. Ama önemli olan burada o notayı sabit tutabilmek.
Mother earth awakens me, heartbeat of the sea
gibi düşünebiliriz. Yukarı çıkarken de gene yukarı çıkmak biraz daha zor olduğu için hep aşağı doğru düşünerek
heartbeat of the sea.
Şimdi gelin parçayı önce birlikte söyleyelim. Ondan sonra sizi yalnız başınıza bırakacağım. Kendi başınıza pratik edin ve sonra videonun sonunda parçayı söylemek üzere Ozan'la birlikte buluşmuş olalım.
Evening rise, spirit come. Sun goes down, day is done. Mother earth awakens me, heartbeat of the sea.
Sevgili tenorlar, sizler de hoşgeldiniz. Şimdi parçada önce ne söylememiz gerektiğini öğrenelim. Ondan sonrasında da ayrıntılara girebiliriz. Burada şu detayı söylemem gerekiyor, hep unutuyorum. Benim sesim kadın sesi olduğu için olması gerekenden çok daha yüksek bir range'de söylüyorum, aralıkta söylüyorum. Lütfen bunu kendinize adapte edin. Bir erkek sesi gibi, tenor sesi gibi düşünün ve benim çıktığım yerlere ay ben oraya çıkamıyorum gibi düşünmeyin. Aslında düşünmeniz gereken çok daha rahat bir aralık sizin için. Bunu böyle düşünebilirsiniz. Gelelim.
Evening rise, spirit come. Sun Goes down when the day is done.
Buraya kadar öğrenelim. Gayet kolay bir başlangıç değil mi?
Evening rise.
Peki, devamı.
Spirit come.
Gayet melodik bir yapı, yani melodisi kolay bir yer. Fakat burada diğerlerinden farklı bir hareketimiz var. Biz çok daha hızlı bir yapıdayız. La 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 diyoruz. Diğerleri böyle tek tek söylüyor. Ti, ta, ta derken biz ti, ta, ti, ta, ta diyoruz. Dolayısıyla o bizim kafamızı lütfen karıştırmasın. En azından önlemimizi alalım.
Spirit come
Dedik. Devam ediyor.
Sun goes down when the day is done.
Tekrar edelim.
Sun goes.
Buna dikkat çünkü gene yer çekimi geldi. Kuvvetim artsın.
Sun goes down dedik. When the day is done.
Melodimizin ikinci kısmını öğrenelim.
Mother earth awakens me with the heartbeat of the sea.
İkinci bölüm birincisinden oldukça farklı. Aynı gibi başlasa da, hatta aynı başlamıyor, hayır.
Mother earth awakens me, awakens me
Dedik.
With the heartbeat, with the heartbeat
of, bu da önemli.
Of the sea.
Tekrar edelim.
Of the sea.
Eğer gerçek bir tenorsanız buraları söylemek sizin için hiç zor olmayacaktır. Gerçek bir tenor olup pozisyona dair bir sıkıntı çekiyorsanız, mesela göğüsten söylemek of the demeye çalışıyorsanız mesela o biraz can yakar. Dolayısıyla kafa sesi dediğimiz şeyi keşfettikten sonra sizin için hayat korolarda çok daha kolay olacaktır. Bunu öğrenmek isterseniz de bir sürü YouTube'da video var. O konuda kendinizi geliştirebilirsiniz bence. Çünkü bir anda böyle bunu söylemeye çalışmak göğüs sesiyle, ki söylemeyelim zaten, müzikalde değiliz yani, yorabilir. Ona dikkat ediyoruz. Şimdi bütün melodiyi öğrendiğimize göre birlikte söylüyoruz. Ardından sizi tek başınıza bırakıyorum ve orada bir pratik yapmanızı rica ediyorum. Ardından videonun sonunda buluşuyoruz ve parçayı birlikte söylüyoruz.
Evening rise, spirit come. Sun goes down when the day is done. Mother earth awakens me with the heartbeat of the sea.
Sevgili sopranolar, sizler de hoş geldiniz. Şimdi gelin birlikte önce ne söylememiz gerektiğini öğrenelim, ardından detaylarımıza geçelim.
Evening rise and spirit come. Sun goes down, the day is done.
Buraya kadar birlikte öğrenelim. Şimdi diğerlerinden oldukça farklı bir ritmik yapımız var. Biz çok daha hızlı ilerliyoruz gibi. Yani iç ritim olarak.
Evening rise.
Önce bunu çalışalım.
Evening rise.
Nefesi çok doğru verdiğimizden emin olmalıyız. Çünkü tam, yani eğer gerçek bir sopranoysak tam sesimizin değiştiği yer, passaggio dediğimiz yerlere denk geliyor. Yani ben de söylerken ilk başta zorlanıyorum ama sonra daha tizlere çıkınca rahatlıyoruz. Lütfen nefesinizi doğru yaptığınızdan ve pozisyonu doğru tuttuğunuzdan emin olalım.
Evening rise and spirit come Sun goes down.
Dedik. Tekrar.
Sun goes down. The day is, The day is done.
Hop.
Sun goes down.
Ben bile, yani ben de mesela şu an biraz aşağıya inmeye meyilliyim.
Sun goes down, the day is done.
Aynı şekilde.
The day is done.
Şimdi gelelim ikinci bölüme, neler söylüyormuşuz?
Mother Earth awakens me with the heartbeat of the sea.
Burada tekrar dikkat etmemiz gereken diğer partisyonlardan farklı ritmik hareketlerimiz var. Dolayısıyla ilk başta başlarken mesela diğer partisyonlar Mother Earth diyor mesela. Mother Earth diye biz çok daha hızlı Mother diyoruz mesela. Awakens me de awakens me gibi söylüyoruz. Mesela nasıl oluyor?
Mother Earth Mother Earth awakens me.
Mesela. Burası önemli. Tekrar edelim.
Mother Earth awakens me With the heartbeat.
Dedik. Daha demin yukarı çıkmıştım. Şimdi aşağı iniyoruz.
With the heartbeat.
Tekrar.
With the heartbeat of
Tekrar.
With the heartbeat of the sea.
Tam son ölçüde dikkat etmemiz gereken bir ton var. O da şudur. Diğer herkes şunu yaparken biz şunu yapacağız. Ve sonra çözüleceğiz. Bu aslında bir sorun yaratıyoruz burada farkındaysanız. Şu disonans bir sorun diye düşünsek. Çarpışan sesler. Ondan sonra çözüleceğiz.
With the heartbeat of the sea.
Şeklinde bir çözüm yapacağız. Şimdi bu video içerisinde en az kısmı söyleyen sizsiniz ama fiziksel bir konserde olsak ya da provada olsaydık zaten bunu bir sürü kez tekrar ediyorduk. Bu sadece videonun çok fazla uzamaması için olan bir format. Dolayısıyla bunu hani ben sadece 8 ölçü söylemek için mi bekliyorum bu kadar diye düşünmeyin lütfen. Şimdi ilk başta birlikte söylüyoruz. Ardından sizi yalnız başınıza bırakıyorum ve parçayı pratik ediyorsunuz. Ardından videonun sonunda parçanın bütün performansıyla tekrar buluşuyoruz sizlerle.
Evening rises, spirit come. Sun goes down, the day is done. Mother earth awakens me with the heartbeat of the sea. Evening rise, spirit come. Sun goes down when the day is done. Mother earth awakens me with the heartbeat of the sea. Evening rise, spirit come. Sun goes down when the day is done. Mother earth awakens me with the heartbeat of the sea. Evening rise, spirit come.
Sun goes down when the day is done. Mother earth awakens me with the heartbeat of the sea. Evening rise, spirit come. Sun goes down when the day is done. Mother earth awakens me with the heartbeat of the sea. Evening rise, spirit come. Sun goes down when the day is done. Mother earth awakens me with the heartbeat of the sea. Evening rise, spirit come. Sun goes down when the day is done. Mother earth awakens me with the heartbeat of the sea.
Bu videoda emeği geçen sevgili Ozan'a çok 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 teşekkür ediyorum. Eğer bu parçanın sadece erkek versiyonunu dinlemek isterseniz de Ozan'ın kanalına gidip orada Evening Rise adlı parçayı dinleyebilirsiniz. O da muhteşem olmuş bence ve video editi inanılmaz olmuş. Ses editi ayrı güzel olmuş. Bence o da hoşunuza gidecektir. Eğer beni <laughs> takip etmek isterseniz ya da videoyu beğeniyorsanız eğer orada abone ol tuşuna, işte zil tuşuna, ne bileyim öyle bir şeyler var, yorum falan öyle şeyler yapabilirsiniz. Yaparsanız çok da memnun oluruz. <laughs> Artık bıraktım yani. Mümkün değil.